Herkese yeni mekandan merhabalar. Bugün Altınkum Mahallesi'nde site içinde 3+1 ayrı mutfaklı, geniş balkonlu, geniş verandalı, havuz cephe 4.300.000 TL'den pazarlıklı size bir bahçe dubleksinin tanıtımını yapmaya geldik. Evet, 3+1 ayrı mutfaklı, havuz cephe, geniş balkon ve geniş verandası olan son derece güzel ve de kullanışlı, oturuma hazır, yaz kış yaşantının olduğu bir sitede 4.300.000 TL'den pazarlıklı bir daire tanıtımı yapmaya geldim. Sitemiz 3 bloklu, güvenlikli, aylık 800 lira aidatı olan güzel ve de kaliteli sitelerden bir tanesi. Şu an havuz bölümünü görüyorsunuz. Oldukça büyük ve de geniş bir havuz bölümümüz var. Çocuklar için ayrı bir havuz bölümümüz var. Hemen burada havuza girmeden önce veya havuzdan çıktıktan sonra duş alabileceğiniz bir ortak bir alan var. Bahçe duvarlarımız gerçekten göze hitap eden tarzda kaliteli taşlar kullanılmış. Son derece güzel bir bahçe peyzajımız var. Bölgenin en güzel sitelerinden bir tanesi. İster yazlık olarak isterse yaz kış kalabileceğiniz, ihtiyaçlarınıza yürüme mesafesinde okullara, Atatürk Bulvarı'na dolmuş mesafesi, isim yapmış marketlere, normal marketlere, pazar yerine, şehir merkezine yürüyerek rahatlıkla gidebilirsiniz buradan. Gerçekten bölgenin en güzel konumlarından bir tanesi. Şu anda sizlerle beraber dairemize geçiyoruz. Dairemize geçmeden önce size ön veranda bölümünü göstermek istiyorum. Çok geniş bir de kullanışlı bir veranda bölümümüz var burada. İstenirse karşı komşunuz gibi küçük bir ahşap tahtalardan güzel bir bahçe dekoru yapabilirsiniz siz de aynı şekilde. Havuz cepheli, tamamen güney ve de batı cepheli güzel bir daire, güzel bir bahçe dubleksi burası. Şu anda ön verandadayız. Oldukça geniş bir veranda bölümümüz var. Camlarımızda otomatik panjurlarımız mevcut. Bir çeşmemiz var. Yaz döneminde rahatlıkla bu balkon bölümünü yıkayabilmeniz için. Hemen ön tarafta bir tentemiz var. Son derece temiz bir daire ve kullanışlı bir daire. Burada bir güzel bir ağacımız ve güllerimiz mevcut. Evet, şu anda dairemize geçiyoruz sizlerle beraber. Salon bölümünden başlıyorum. Oldukça büyük ve de kullanışlı, tamamen havuz cephesine bakan güzel bir salon bölümümüz var burada. Eşyalı olarak fiyat değişiyor. Mal sahibiyle pazarlık esnasında onu konuşabilirsiniz. Gerçekten çok kaliteli eşyaları var burada. Yani oldukça büyük bir de kullanışlı bir salon bölümümüzdeyiz şu anda.
Burada kullanmadığınız eşyaları koyabileceğiniz tarzda bir alanınız var. Merdiven altını değerlendirmişler burada rahat bir şekilde. Burada bir 4 kişilik veya 6 kişinin oturabileceği tarzda bir masa bölümümüz var. İsterse bunu hem dışarı atıp hem de içeride ayrı bir masa bölümü oluşturabilirsiniz. Gerçekten büyük bir alanı var salon bölümünün. Yani kullanışlı bir salon bölümü. Tavanlarda içeride gizli ledler var. Burada bir sade lamba kullanılmış ama istenirse bu değiştirilebilir rahat bir şekilde. Yani iç renkler tamamen birbiriyle uyumlu. Güzel ve de kullanışlı bir dubleks bölümü burası. Şu anda buradan çıktık. Bu katın koridor bölümünü gösteriyorum size. Burada bir ayakkabılık bölümümüz var. Hemen üst tarafa ana giriş kapısının olduğu bölüm burası. Burada mumlarımız var. Çok güzel bir mum tasarımımız var burada. Bu katta toplamda bahçe katında, yani giriş katta ortama 2 yatak odası, ayrı mutfak bölümü, salon ve ortak banyo WC bölümümüz var. Şu anda mutfak bölümündeyim. Gerçekten ev hanımlarının, kadınlarımızın bayılabileceği son derece güzel bir mutfak bölümü. Mutfak tamamen beyaz ve de siyah tonlarda çok güzel bir mutfak tasarımımız var burada. Camlarımızda otomatik panjurlarımız var. 4 kişinin oturabileceği, zaman geçirebileceği güzel bir masa bölümümüz var. Son derece güzel ve de kullanışlı bir alana sahip burası. Bu dubleks bölümü. Yani salon olsun, mutfak bölümleri olsun, yatak odası bölümleri olsun, gerçekten alana bakıldığında büyük ve de kullanışlı, rahatlıkla tüm eşyalarınızı sığdırabileceğiniz bir alana sahip burası. Burada fırınımız var. İki tane altlı üstü olmak üzere çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, orada buzdolabı, bütün eşyalarınızı yerleştirmiş buranın mal sahibi rahat bir şekilde. Mutfak bölümünden çıktık. Şu anda yatak odası bölümüne geçiyorum. Burası hem güney cepheli hem de batı cepheli bir dubleks bölümü ve yatak odası bölümü pardon. Oldukça geniş bir alana sahip. Gerçekten büyük bir alanı var. Eşyalarınızı rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Burada bir double yatağımız var. İki tane çekmeceli bir rafımız var. Bir gardırop bölümümüz var. Güney cepheye bakan bölümde bir pencere ve batı cephesine bakan bölümde bir penceremiz var. Pencerenin önünde sinekliklerimiz var. Otomatik panjurlarımız mevcut. Hepsi kumandalı sistemde. Yani sade, son derece güzel, şık bir daire burası. Bahçe dubleksi. Evet, şu anda ikinci yatak odasına geçiyorum. Burada iki tane tek yatağımız var.
Burada bir askılığımız var. Eşya askılığımızı. Güzel bir 4 kapaklı gardırop bölümümüz var. Bu odada aynı şekilde geniş ve de kullanışlı güney cepheye bakan bölümde bir penceremiz var. Akıllı pencere bunlar. Son derece güzel bir alan. Bizim beğendiğimiz sitelerden bir tanesi. Güzel bir daire. Alıcısına şimdiden hayırlısı olsun. Gerçekten diğer dairelerle kıyasladığımızda odalar, salon ve ayrı mutfak bölümü gerçekten büyük ve de kullanışlı bir alana sahip. Şu anda ortak banyo WC bölümündeyim. Burada bir Hilton lavabomuz var. Aynalı dolap bölümümüz var. Tamamen renkler burada siyah tonlarda. Güzel bir aydınlatmamız var burada. Hemen karşımızda duşakabin bölümümüz var. Bir WC ünitemiz var. Evet, buradan çıktık. 15 basamaklı bir merdivenden çıkarak birinci kat bölümüne geliyorum. Burası ana giriş bölümünün olduğu yer. Orayı da göstereyim size. Kale bir marka çelik kapı kullanılmış. Gerçekten güzel ve kaliteli bir çelik kapı. Evet, kapımızı kapattık. Burada bir küçük bir antre bölümümüz var. Evet, son derece geniş ve de kullanışı çok büyük bir yatak odası daha var burada. Burası üçüncü yatak odamız. Hemen 4 kapaklı bir gardırop bölümümüz var. 3 çekmeceli bir bölümümüz ayrıyetten var. Hemen sol tarafımıza. Burada bir mal sahibi çamaşır makinesi yeri koymuş. Güzel bir double yatak bölümümüz var. 2 tane çekmecelik bölümümüz var burada. Kendine ait olarak bir ebeveyn banyo WC bölümü var. Ebeveyn banyo WC bölümü alan olarak bakıldığında yani çok büyük bir alana sahip değil. Orta büyüklükte bir banyo WC bölümü. Güzel bir Hilton lavabomuz var. Aynalı dolabıyla beraber. Bir duşakabin bölümümüz var. Bir de WC ünitemiz var. Kare tarzında son derece güzel ama orta büyüklükte bir ebeveyn banyo WC bölümü. Havalandırmamız var hemen üst tarafta. Yine siyah tonlarda fayanslar tercih edilmiş. Yani alan olarak bakıldığında yani bize göre yani küçük ve küçükle orta kısmı arasında değerlendirebilirsiniz bu banyo WC bölümünü. Evet, buradan çıktık banyo WC bölümümüzden. Son defa odamızı gösterelim size. Yani odalar, salon, mutfak bölümü, balkon bölümleri gerçekten çok büyük ve de çok kullanışlı. Alt kattaki ortak banyo WC bölümü çok güzel ve de kullanışlı. Sadece ebeveyn banyo WC bölümü bir tık onlara göre küçük kalmış. Şu anda balkon bölümündeyim. Oldukça büyük bir teras büyüklüğünde bir balkon bölümümüz var. Hemen orada bir çeşmemiz var. Balkonu rahat bir şekilde yıkayabilmeniz için. Balkonun hemen ön tarafında bir otomatik panjur sistemimiz var.
Havuz cepheli, yaz kış yaşayabileceğiniz bölgenin en iyi sitelerinden bir tanesindeyiz. Yer olarak bakıldığında plaja yürüme mesafesine, restoranlara, kafeteryalara, şehir merkezine, cumartesi pazarına, buradaki isim yapmış marketlere, normal marketlere, sağlık ocağı, hastane, bunlara rahatlıkla yürüyebilirsiniz. Bölgenin en iyi konumlarından bir tanesindeyiz. Güzel bir bahçe dubleksi tanıtım yaptık sizlere. Alıcısına şimdiden hayırlısı olmasını diliyorum. Saygılarımı sunuyorum sizlere. Kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok seviniriz. Saygılarımızı sunuyoruz sizlere.